Paypurt Kalesi, Nuh'un gemisinin oturduğu dağ ve bu eyaletin sınırlarıyla yağ akan olağanüstü bir çeşme üzerine diye bir başlık açıyor. Burada Arcinga'nın Erzincan olduğunu, Argiron, Darzi şehirlerinin yine burada e, Anadolu'da bulunan önemli yerler. Paypurt'un da çok meşhur Bayburt olduğunu atlamayalım. Burada anlaşılıyor. Büyük Ermenistan büyük bir eyalettir. Başlangıcında bulunan Arcingan'da, yani Arzengan veya Erzincan'da çok güzel ve çok ince pamuklu bir kumaş imal edilir. Ve anlatması uzun sürecek daha birçok zanaatla uğraşılır diyor. Ayrıca topraktan olabilecek en güzel ve en faydalı sıcak sular buradan çıkar diyor. Halkın büyük kısmı Ermenidir. Tatarlara da tabidir. Bu eyalette çok sayıda şehir ve kale vardır diyor Marco Polo. En muhteşem şehir olan Arcingan, Piskoposluğun merkezidir diyor. Diğer büyük şehirler Argiron ve Darzis. Argiron, diğer versiyonda Argiron diyor. Latince'de Romalıların kalesi anlamına geliyor. Arx Romanorum diye geçiyor. Şu anki